Evet kıymetli Muhabbet Birlik Vakfı hayırseverlerimiz, bir köye daha gidiyoruz. Kilometrelerce uzaklıkta yaklaşık bir saattir yoldayız ve sizlerin su kuyularını inşallah bu köyde açacağız. Allah sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Afrika'nın Çat ülkesinden sana selam ediyoruz. Çocuklarla beraber senin kuyunu açmaya gidiyoruz. Hadi buyurun gidelim. Allah senden razı olsun. Görüyorsun çocukların sevincini. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet Meral abla, senin ve evlatlarının Meral, Okan, Funda, İrem Nur, Sami Yusuf, Zeynep Ebrar, Zeynep Ebrar, Barutçu ailesi su kuyusunu açıyoruz. Allah senden razı olsun. İyi ki varsınız. Her zaman destek oluyorsunuz ve sizin vesilenizle bir köyü daha suya ulaştırdık. Allah sizden razı olsun. Evet, görüyorsun Meral abla. Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki bu kuyunun açılışına vesile oldunuz. Sağ olun, var olun. Afrika'dan sizlere selam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> Teşekkürler. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Şükran Meral abla. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Afrika'nın Çat ülkesinden Türkiye'ye selam olsun. Buradaki çocukları sevindirenlerden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.